İkisi bir arada dedik ve IATF 16949 ile ISO 19011 iç denetçi eğitimini birleştirdik. Bu eğitimde öncelikle yaklaşık 16 saat kadar IATF 16949 temel eğitimini görüyor olacaksın. Yani bu eğitimin içerisinde IATF ile ilgili olan kısımda yaklaşık 16 saat kadar video var. ISO 19011 tarafında ise 4 saatin üzerinde kayıtlı video mevcut. Uygulamalar ve case study'lerle birlikte bu eğitimi öncelikle 24 saat ayırmanı öneriyoruz. Yani 3 gün, 4 günlük gibi bir periyotta bu eğitimi tamamlaman senin için çok iyi olacaktır. Peki ne anlatacağız? Elbette öncelikle IATF'i, IATF yapısını, proses yaklaşımını, risk temelli düşünceyi, Annex SL'i, kalite hedefleri belirlenirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bununla ilişkili olarak denetimlerde odaklanmamız gereken konuları ve IATF 16949'un bütün maddelerini öncelikle tek tek ele alacağız. Devamında ISO 19011 iç denetçi eğitimine geçerek denetimde dikkat etmemiz gereken konular neler? Denetçilerin sahip olması gereken teknik özellikler nelerdir? Denetçilerin sahip olması gereken kişisel özellikler nelerdir? Denetim planlanırken neye dikkat edeceğim? Denetimde uygunsuzlukları raporlarken nasıl bir raporlama sistematiği ortaya koymalıyım? Uygunsuzlukların kabulünü ve kapatmasını nasıl yapacağım gibi bütün konuları A'dan Z'ye seninle birlikte ele alıyor olacağız. Bu eğitim IATF 16949 ve iç denetçilikle ilgili bu eğitim alanlar için çok güzel bir fırsat sunuyor. Umarım eğitimi ve sana sunulan içeriği beğenirsin. Şimdiden başarılar diliyorum.